Evet, senin de ana
Aynen öyle.
Aynen öyle.
yemek yorumunu duyamadım Yeliz.
Evet Zuhal Hanımcığım. Yusuf'cum bu sosu etimiz.
Buyurun. Hı hı.
Şimdi o kadar çok isimlendirmişsin ki inan aklımda kalmıyor.
Yok, gravy sos kendi adı.
Gravy sos.
Nasıldı efendim?
Böyle bir sos var, gravy sos.
Gravy sos kendi adı, evet.
Kahverengi fon.
Sosu belirtmek zorundaydı çünkü.
Güzel bir soru.
O
Evet.
Evet.
önemli bir şey ama yani. O fazladan söylediği bir şey değil.
Evet. Sosunu nasıl yaptın?
Eti pişirirken etin içinde kullandığım aromatik bitkiler var zaten. Hani taze kekik, taze biberiye, işte yeni bahar. Bunlarla beraber etin suyu kaynıyor. Kalan etin suyunu süzüyorsunuz. Un ve tereyağlı bir roux yapıyorsunuz ve bağlıyorsunuz.
Evet.
İçine biraz da sirke katıyorsunuz tabii. Asit olması için.
Güzel bir sostur bu. Aslında lezzetli yapmışsın da tuzla bozmuşsun.
Evet, tuz biraz bozdu işi Zuhal Hanım.
Evet.
Evet. Yoksa güzel.
Etin pişmemiş. Et çok sertti. Et olmamış ki et tercihi aslında çok çabuk pişen bir et.
Çok çabuk pişen bir et değil hanımefendi.
Evet, kolay pişen, etler içerisinde daha kolay pişen bir var.
Yani bonfile ve kontrafileye göre çok daha zor pişiyor.
Göre bir tık daha sert bir ettir
Evet.
Evet, diz olduğu için şimdi diz daha zor pişer biraz.
noir çünkü.
Yok, diz değil yalnız.
Diz değil.
Diz arası değil mi?
Hayır, diz arası değil.
Noir.
Arka bacaktan çıkıyor, kalçadan çıkıyor.
Arka bacak.
Tamam işte bacak diz.
Şimdi daha kaslı
Salça.
Evet.
bölgesinden ya.
Daha kaslı bölge, onu demek istiyorum. Yani
Onun için daha sert bir ettir. Bir tık daha zor pişer.
Evet, etin sert.
Evet.
diz üstü.
İç pilavın gayet güzel, onu çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Başarılı olmuş.
Salata.
Salatayı biraz yemeklerinden önce mi yaptın limonunu, ekşisini?
Ya hayır, tam şu anda karıştırdım.
Çünkü sos artık şeyi, rokayı falan söndürmüş.
Geçmeden hemen önce.
Yani diri bir şeyi yok
Onu demek istedim.
Fikret Bey de aynısını dedi ama ben katılmıyorum kesinlikle.
salatamızın. Ekşisi bir tık daha fazla olmuş salatanın.
Hı hı.
Yenilir ama tabii ki ben bunu daha servise almadan önce sosunu dökmeni beklerdim.
Öyle yapmış.
Servisi hemen önce yaptım.
Öyle yapmış.
İçerideki arkadaşlara da
Bilmiyorum.
Acaba şimdi
sorabilirsin, hemen önce yaptım.
Roka çok fazla bana.
benim rokalarım diriydi ama bazılarını acaba yıkarken çok mu öldürdün?
Ya
Çok mu ezdin?
O da
Rokanın pek
Yok, hiç ezmedim, hiç ezmedim.
olabilir.
benimkiler çok
Yıkama kabıma su doldurup.
Benimkiler çok ölü değildi açıkçası da. Farklı yeşillikler var.
çok sönük olduğu için.
Onlarla karıştırıyor olmayalım sakın.
Evet, içinde reyhan var.
Testi
Tam onu diyecektim.
Reyhan'la acaba ben de onu diyecektim.
Reyhan var burada. Tam onu diyecektim.
Reyhan var içinde.
Reyhan çünkü onun yapısı dolayısıyla biraz öyledir.
Reyhanla karıştırıyorsunuz bence Fikret Bey. Evet.
O mu size
evet.
Ve hani böyle o içine böyle siyah gelince size büyük ihtimal ölmüş roka gibi zannettiniz.
acaba öyle gözüktü? Bence o gözüktü. Çünkü benim rokalar ölmemişti. Zaten burada görürsünüz rokaların ölmediğini.
Evet.
Bakın. Kendinizinki çok yememiş. Ona haksızlık yapmayalım.
Ama sunumunda hani bir
Ve ayrıca ekşi...
Eline sağlık.
gastronomi okuyan
Mesela rokada bunu kullanmamamız gerekiyor genelde roka salatalarında. Uçlarını.
Buyurun Fikret Bey, duymadım ne dediğinizi.
Rokayı
Elinize sağlık.
bir
parçalayarak mesela o uçlarını kullanmasak daha iyi.
Uçlarını çok
Ama sevmişsin herhalde.
Normalde.
Sapını
kullanmadım aslında.
Ben her
Sadece
yiyorsun şu an.
şeyi yiyorum Zuhal Hanım, siz bana bakmayın.
Ye efendim. Can boğazdan gelir efendim.
sapının taze olan kısımlarını kullandım
Gerçekten ben ne olsa
Yemek
sadece.
yerim yani.
buldum mu ye, dayak buldum mu kaç.
Yusuf Bey, reyhanı normalde de yemeklerde evde kullanıyor musunuz?
Evet, reyhanı özellikle şerbetini çok severim.
Merak ettim.
Reyhan şerbeti sürekli yaparım.
Aa, ben de kızıma yapıyorum, bayılıyor.
Reyhan
Reyhan'ı ben de
Reyhan şerbetine
şerbetini çok
çok severim de
bayılıyorum.
severim.
şaşırdım biraz.
muhteşem, tam bir yaz
Çocuklar için
Çok tercih edilmez.
içeceği.
çok sağlıklı bir içecek. Çok da güzel.
Ben de reyhan ektim de geçenlerde şu an büyütüyorum, ondan
Meyve suyundansa 10 numara oluyor.
Yalnız ben bir kere
merak ettim.
Aynen öyle.
yaptım mavi oldu, bir kere yaptım bordo oldu.
Bordo oluyor benimkiler.
Niye o mavi oldu? Reyhan'ın cinsinden herhalde.
<laughs> Olabilir.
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 Ya Zuhal Hanım içine limon falan herhangi bir asit eklediyseniz ondan da kaynaklanıyor
Aynı cins bile olsa,
Ama şey normal, öbüründe de koymuştum limon, bunda da koydum.
olabilir.
Reyhan'ın şeyi mi farklıydı acaba? Aldığımız yerler farklıydı bazen.
aynı cins de olsa belki bir tanesi daha olgunlaşmış bir
Olabilir, olabilir.
Olabilir.
reyhan olabilir.
O ama çok güzel.
Evet.
Evet.
Vallahi içirin çocuklarınıza. Öyle asitli masitli şeyler isteyeceklerine vereceğinize vallahi şerbetlerimizi içirin.
Bunu alayım.
Biz de o açıdan çok şanslı bir milletiz yani.
Bir de Zuhal Hanım, ben neden etlerimi hep bitirmeye dikkat ediyorum biliyor musun?
Neden?
Çünkü su ayak izinden dolayı. Şimdi besinlerin su ayak izleri oluyor ya şimdi.
Oluyor.
Etler mesela önümüze gelene kadar 4000 litreden fazla su tüketirken örneğin bu yeşillikler çok daha az su tüketiyor doğadan.
Şöyle teşekkürler Seval Hanım, afiyet olsun.
Hal böyle olunca bir eti tüketmeden mesela masadan alınması bu sefer ne oluyor? O kadar su ihtiyacı... Bir saniye size bakmayın da size bakayım anlatacağım.
Ay ben artık derslerden sıkılmaya başladım
Sen oraya bak.
Ya
ya.
Enerjimi bozdu çünkü.
Enerjisini bozdu.
Fikret Bey.
Ne güzel gidiyordu su ayak izini.
Aynen. Evet.
Suda yürür ayak izi belli.
Önemli bir detay yani. Niye sıkılıyorsunuz ki?
Karda yürür. Neydi o?
Siz böyle sıkılıyorsunuz olmaz ki Yeliz Hanım yani.
Ay ne diyor?
Siz besinlerin su ayak izlerini, karbon ayak izlerini bunları
Ne diyor anlamıyorum. Ne anlatıyor? Ben anlamıyorum ya.
Karbon ayak izi.
bilmiyorsanız siz nasıl sağlık teknisyeni oldunuz yani?
Bu dünyada her geçtiğimiz yerde bir iz bırakıyoruz. Bir şeyler götürüyoruz bu dünyadan.
Elbette.
Bir şeyler vermemiz lazım ki hep biz alıyoruz, hep bize, hep bize diyoruz.
Yani
İnsanoğlunun temel sorunu bu zaten. Yedik, emmükledik bütün her şeyi, bir şey bırakmadık ya.
ve et de
Hayır yani yani konumuz nereden nereye giriyor? Ne konuşuyoruz? Ne anlatıyoruz? Ben anlamıyorum Fikret Bey sizi ya.
hanımefendi ben önümdeki eti bitirdim ya şimdi.
Ayrıca ya benim zaten yorumum yarım
Beğenmesem bile
Ama
kaldı ya
bitirdim ya.
sen de su ayak izi. Şurada guletlerden, yat, motor yatlardan,
sizin.
Doğru söylüyorsun.
katamaranlardan konuşacağımıza keyifli keyifli ayak izi, karbon izi.
Evet var.
Aa! Evet, söylediği doğru, espri bir tarafa. Tabii ki.
Evet.
Tatlın neydi Yusuf?
Hibiskuslu kaymaklı incir tatlısı.
Hibiskus da zayıflatır bu arada, tavsiye ederim.
Evet, çayını çok severim.
Kime tavsiye ettin sen onu?
<laughs> Yeliz Hanım'a. <laughs>
Benim bam teline değme Fikret Bey.
Oo, çok tehlikeli sularda.
Bu masa şimdi kalkar.
Vallahi hadi kalkalım arkadaşlar bence de.
Lütfen. Aa, pardon.
Şimdi <laughs>
Tatlılarımızı sonra almaz mıyız?
Az önce saygıdan bahsettiniz. Az önce nur yüzlü Sema Hanım'dan
Yusuf Bey.
Onu dün dedi.
bahsediyorsunuz, konuşuyorsunuz.
Bakıyorum da sizi çok gergin gördüm.
Bir de kalkıp siz benim gibi bir bayana kilodan
Bakıyorum da sizi çok gergin gördüm.
Bir saniye.
bahsediyorsunuz.
Öyle bir şey yapmamıştır benim bildiğim Fikret.
Evet.
Yaptın mı yoksa?
Hayır, şu şekilde
Ne
Niye
tavsiye ederim dedim.
yapmadı?
hibisküs zayıflatır diye Yeliz'e söyledin?
Yani Yusuf Bey tatlı yapmış ama zayıflatan bir tatlı yapmış. Yaşlara girmeyeceğim.
Yeliz Hanım bana hormonlu bebe demiş. Gürbüz Bey dedi.
Kim kime hormon? Ne?
Hormonlu bebe demiş bana.
Sen mi dedin?
İsim taktım, benzerleri yapıldı.
Eski geleneklere göre beslenseydin daha zayıf olabilirdin aslında.
Yani Neval Hanım öyle bir isim takmış ki yani nasıl?
Kim acaba? Siz kendinize bakıyor musunuz acaba Sema Hanım?
Beni ne karıştırıyorsunuz Yeliz Hanım?
Benim yaşım 52.
Lakap anca
Kopyalayıp isim takmışsınız.
Sema Hanım.
usluplarınız bu kadar olur sizin.
Ay siz ilk önce kelimelerinizi seçin.
Evet.
O dar söz şeyinize giremeyeceğim sizin.
Ya. Lakap ne kadar yakıştıramadığım insanlar lakap
Siz de takmışsınız.
Dar olduğu için mi giremiyorsun?
takmak ne demek ya? Ne demek
Anlamadım.
Hayır yani kelimelerini seçsin.
lakap? Ne hoş,
Beni niye söylüyor ya?
Ha, sözlük şey.
ne hoş. Çok bağırıyorsun.
Bir saniye arkadaşlar.
Ne hoş değil Neval Hanım.
Lakap taktım işte sana, isim taktım.
Nevoş mu? Nevoş. Evet.
Neyse sorun değil. Ben de kendisine takmıştım.
Neyse bir sorun var ama ortada Gürbüz. Bak bu üç etti bugün.
Guleti patlatmışsın. Başka şeyler, şimdi de kilo muhabbeti. Sen karıştırıyorsun ortalığı.
Onlar söyledi Zuhal Hanım.
Hormonlu bebe demeyin öyle şeyler birbirinize ya.
Gürbüzcüğüm, ben de sana güvenerek konuştum ya.
Ya nasıl en güvenmeyeceğin insana güvenmişsin burada Allah aşkına.
Ayşe.
Şerafettin'e güven daha iyi ya. Vallahi billahi ya o diğer o iş tutar yutar bir sır verdiğiniz zaman Gürbüz'e bir şey söylenir mi? Ayrıca da kimsenin kilosu bizi ilgilendirmez.
Tabii ki, tabii ki.
Ayrıca da hibisküs çok faydalıdır. O ayrı.
Evet.
Evet.
Zayıflatır da gerçekten yani. <laughs>
Benim yüzüme bakan kiloma niye baksın ki?
Tabii ki efendim insanın kilosuyla güzelliği arasında bir orantı olduğunu sanmıyorum.
Bak bak yüze bak sen yüze.
Maşallah çok da güzelsiniz yani. Ramazan Bey de buradan selamlarımızı iletelim. Belki kanal açtığı
Evet, evet bak ne güzel
Ne
zaman işimiz düşer
söylediniz.
diyorsun Fikret sen?
düşer.
Ne diyorsun?
Yani
Fikret Bey.
Vallahi şimdi Beykoz sahile guletiyle gelecek ha.
yok yani şimdi sanki kilonuzdan dolayı ben size çirkin demişim gibi olur mu?
Şeyde Elisa da kalktı. Dar gelir Osman Aga, dar gelir dedi.
Bir hanımın bir kadına çirkin denilir mi yani?
Bay bay Safiye, bay bay dedi. Kocaları, eşleri katmayalım burada. Vallahi adamları dizeceksiniz buraya ha sonunda.
Bence de evet, ailelere girmeyelim.
Bence Osman'la Ramazan birleşip gelecekler vallahi. Güçlerini birleştirip Voltran'ı oluşturacaklar.
Yani ben sizin evladınız yaşınızda sayılırım galiba değil mi? Çok mu?
Hanımlara kilo ile ilgili ne espri yap ne benden sana tavsiye.
Evet.
Ne oldu gene, bir şey kaçtı orada.
Anlayamadım ne dediniz?
Daha önemli noktaya değindik çünkü.
Ben sizin <laughs>
Evladınız yaşında diye de ona mı diyorsun?
evladınız yaşında sayılırım galiba.
Yusuf artık seni, aman Yusuf diyorum. Tevfik seni ben de kurtaramam. Ay Fikret, Tevfik kaldı tövbe.
Ya öyle yani.
Ay ben de öyle söyleyecektim.
Şundan dolayı diyorum yani yanlış anlaşılacak bir durum olmayacağını. <laughs> Ramazan Bey de yanlış anlamasın şimdi yani.
Fikret Bey siz
Sen kaç?
Abimiz o da bizim.
çok fazla artık sınırları zorluyorsunuz.
Bir pot kırıyor, çamı deviriyor. Onu toparlarken bir başkası deviriyor.
Evet.
Domino taşı gibi deviriyorsun.
<laughs> Maalesef.
Kilodan gibi maalesef diyor.
Ya.
Nereden biliyorsun kadının yaşını? Hanımların yaşı sorulmaz, ima edilmez.
Ya söylemişti o yüzden.
Biz belki bir konu açılır.